Merhaba arkadaşlar, FIFA 2022 Fenerbahçe kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yani herhalde yenilmediğimiz bir takım bu herhalde şu an. Bir tane bir yenilgimiz var. Kariyer olarak çektiğimiz.
Evet.
Yani Fenerbahçe her zaman bahsettiğimiz gibi kariyer olarak bayağı iyi.
Takım olarak da ekstra iyiler.
Aynen öyle.
Gerçekten takım olarak da Emre Belözoğlu'nun Başakşehir'i, eski Fenerbahçeli, eski Fenerbahçe teknik direktörü.
Ama karşımızdaki takım
Yani neler olacak bilmiyorum ama bu maçta alıp yani
Ferdi Kadıoğlu mu oynatmayı düşünüyor musun bu arada?
hayır.
Ben?
Ben Ferdi'yi hiçbir zaman sevmedim. Şey olarak sevmedim yani. Bilmiyorum. Hani ısınamadım oyuncuya. Trezeguet. Oo, Hasan Ali Kaldırım. Junior Fenerbahçe bu arada arkadaşlar.
Evet, el var bu arada.
Altay el yok bence.
El değmiş lan.
Yok yok değil.
Tamam o zaman nice.
İyi başladılar ha.
Evet. Ferdi dikkat et.
Novak.
No.
Mesut. Oo.
Kim dikkat et.
Kimmice? Altay.
Yine Altay'ın sayesinde götürüyoruz.
Yine evet. Altay sağ olsun. Altay baba. Nazım çık o kafaya.
Nazım Sangare Altay.
Altay. Temiz aldı. Hadi Nazım. Abi yapma ya.
Abi sen niye böyle yapıyorsun? W.
Kötü oldu o ya. Filip Novak. Novak'tan Crespo'ya İrfan Can. Abi topların hepsini kesiyorlar.
Evet fark ettim onu.
İrfan Can içeriye orta açmasına izin vermek Kim Min-jae. Çok güzel aldı.
Klas aldı.
Hernan Crespo Özil'i gördü.
Crespo Berisha.
Mesut Özil. Mesut Mergin Berisha. Osayi Samuel. Samuel'e döndü. Osayi Samuel.
Ver.
İçeriye ortaya açar mı? Açtı da Mesut.
El var.
El mi? <laughs> Kim kullanacak bu arada?
Mesut tabii ki.
Mesut. Mesut Özil.
Ne yaptın?
QD yapayım dedim. D'yi önce bastım o yüzden mi?
Evet.
Allah ne yapmasın ya. Ne güzel 1-0 öne geçme ihtimalimiz vardı. Neyse sağlık olsun. Yeneceğiz bunları burada ya. Pizzi.
Umarım.
Chadli. Umarım değil. Yeneceğiz yani. Öyle bir dünya yok.
Yani yenilmek artık Fener'de çok kolay olduğu için.
Ömer Ali. Dimitris Pelkas. Pelkas'tan Mergin Berisha.
Offside.
Mergin Berisha. Abi yapmayın ya.
Neden yani sağa çekip Mesut'a devam edip sonra bir şeye dönmedin?
Atilla Szalai. Gelecek gelecek. Şimdi onlara var ya. Yani atacağım yani golü. Filip Novak. Kapattı kanadını. İzin vermedi. Kim Min-jae. Orta alanı kapatır mı? Kapatır dediğim anda Trezeguet. Çok güzel noktaya çıkmadı mı topu?
Evet.
Nazım.
Çok yakın paslar oynuyorsun ama topu kaptırmana sebep oluyor.
İrfan Can. İrfan Can'dan Özil'e, Özil'den Osayi Samuel'e, ondan pardon İrfan Can.
Özil mi?
Mesut Özil. Mesut Mergin Berişya bıraktı. Berisha, İrfan Can, Osayi Samuel aldı.
Ver o sahaya. Vur.
Osayi Samuel, Volkan Babacan. Volkan Babacan yine yani klasını konuşturdu yani. Osayi yapma abi ya.
Devam et, top sende halen.
Biliyorum. İrfan Can Kahveci top direkten döndü.
Oo, bayağı iyi, yemin ederim.
İrfan çok güzel bir şut çıkarttı.
Bayağı iyi.
İrfan şahane bir şut çıkarttı. Başakşehir etkili oynamıyor. İlk dakikalarda etkili oynadı ama şu an bir durgunlaştılar. Kim Min-jae. Kim Min-jae kaydı Attila Szalai. Szalai penaltı. Kırmızı kart değil abi ya. Yapma abi ya.
Yani var ya gene
Altay. Çok iyi. Çok güzel. Şimdi oynamam gereken futbol defansif futbol.
bence üçlü santraforsun zaten. Üçlü stopersin pardon. Onu düzelt bence.
Mergin Berisha. Mergin Berisha'dan Hernan Crespo. Ondan Mesut Özil. Mesut aldı. Mesut. Mesut ortasını açarsa tehlikeli olur. Osayi Samuel.
Samuel!
10 kişilik. Yani 10 kişilik Fenerbahçe Başakşehir'i 2-0'a getiriyor durumu. Güzel kesti ama ya.
Evet, bayağı iyi kestim.
Arkaya. Şu dediğini yapalım. Kimici
4'müş bu arada ya aslında. Aynen.
üçlü stoper oynayalım.
Bir ayak da sağa çek şeyleri.
O iyi böyle. Defansif orta sahalar da gelir. Maç 2-0 bence kazanacağız ya. 10 kişiyle.
1-0 maç.
Biz pardon penaltıyı atamadık değil mi?
<laughs> Sen ne yapıyorsun acaba?
Penaltıyı atamadık. Kim Min-jae. Crespo iyi girdi araya. Kim Min-jae'ye destek çıktı. İrfan Can. İrfan Osayi'yi görür mü? Osayi görürse tehlikeli olur. Osayi koşar mı?
Alırsın. Devam et. Baskıyı tut. Geride oyna. Bu kaptıracak zaten derken sağa var.
Güzel çıktı. Güzel yere çıktı.
Güzel yere çıktı evet.
Nazım. Nazım. Kim Min-jae. Kim Min-jae alırsın o topu oğlum. Oo, güzel döndü. Dimitris Pelkas. Abi ne yaptın?
Ortasından iyi geçirdi ama
Chadli. Crespo, Novak. İyi çıktık buradan.
Evet, bayağı iyi.
Güzel çıktık. Dimitris Pelkas. Ondan Mergim Berisha'ya. Mergim Berisha. Abi yapma ya.
Birebir de biraz kötü belgin bir erişi ona göre oyna.
Evet.
Bence Kim Min-jae'de de o kadar çıkma çünkü tek stoper.
Mergim Berisha Mesut'u görürse tehlikeli olur. Mesut Osayi'ye bıraktı. Osayi aşırtma vuruş.
Yapma be.
Ah be.
Sağlık olsun. Neyse sağlık olsun.
Osayi güzel düşündüm. Güzel de uyguladım ama biraz yavaş gitti top.
Güzel düşündüm evet.
Kim Min-jae. Kanattan iyi geldiler. Kim Min-jae koşup yetişmesi lazım. Gulbrandsen Altay.
Pozisyonlarda da kaleci biraz çıkart, oyuncu tam açma yaparken geri çıksın.
Geri gönderiyorum onu. İrfan Can. Hadi bir kontra atağa çıkalım İrfan'dan. İrfan çok güzel aldı topu. İrfan Can Kahveci. Dimitris Pelkas. Abi ne yaptın sen öyle ya? İlk yarı bitti.
İlk yarı bitti bence.
İyi. 1-0 bitirirsek bence iyi olur. Ne diyorsun?
Bayağı iyi oynuyor yani.
Yani 10 kişiyle bir de. İkinci yarıya Başakşehir vuruşuyla başladı. Pizzi Özcan'a verdi. Bu arada bu Özcan kim? Onu dikkat etmem lazım. Berkay Özcan, tamam şimdi.
Evet o.
Evet, Berkay. 10 numaraları.
Ver.
Mergim Berisha. Mergim.
Dönme bence, abartı o.
Abi yapma ya.
Zaten önün açık ya. Direkt öne doğru git en azından.
Novak çok iyi aldı. Bir daha aldı Novak.
Ne aldı? Hepsini aldım var ya, geri verdi.
Evet. Kim Min-jae, Chadli Altay. Çok güzel bilek hareketi yaptı ha.
Evet, onu gördüm.
İrfan Can. İrfan Can. Chadli, Filip Novak. El olmasın Filip Novak.
Kaleciden daha çok kurtardı.
Yemin ederim iyi engelledi topları. Chadli içe girmeye çalışıyor. Girdi de Kim Min-jae.
Çıkarma kaleciyi.
İyi müdahale. Yani biraz daha geç kaldın. Bir kırmızı da siz yiyin abi. Çok güzel.
Kırmızı vermeyecek.
Mesut. Mesut Özil. Mergim Berisha'nın koşusu var. Mergim Berisha sprintini attı. Ah be sprintini.
Sprint sen ayarlayamıyor. <laughs>
Evet, onda biraz takılı kalıyorum. Kim Min-jae.
O sayı var, dikkat çekemedim demiş bu arada.
Evet. Şeyi oluyor yani
Trezeguet.
Pizzi. Pizzi'den Chadli'ye. Novak yine araya girdi.
Sakin oyna.
Yine araya girdi. Dimitris Pelkas. Pelkas çok güzel bir koşu gerçekleştirdi. Alır mı buradan topu?
Oo, vur.
Aldı da Dimitris Pelkas. Pelkas Mergim Berisha'ya güzel bir şekilde çıkamadı be.
Ah be. Çok dibe girdiği için o da sallandı. Tek stoperin kötü de. Çıkart biraz kaleciyi. Geri stop.
Abi ayak işi attı ya.
Evet.
Beklediğimi yapmadı.
Aşık atmadı.
Beklediğimi yapmadı. Bu arada değişikliği gerçekleştirelim.
Oyuncuların çok yorulmuş abi de.
Evet.
10 kişinin olması sebebi Enver Valencia'yı al bu arada.
Diego Rossi'yi alayım. Pelkas'ın yerine. Osayi'yi Burak Kapacan'ı alacağım.
Kapacak.
Dimitris Pelkas çıkmadan önce.
Özil'i daha farklı kullanabilirsin bence.
Mergin Berisha. Abi.
Yok abi yok. Falle oynuyorlar. Berkay Özcan.
Kaptanları mı? Neyse sağlık olsun.
Orta aç bence.
İrfan Can çok iyi açtı ortayı. Niye müdahale etmedi?
Buraya açmadım ki.
Ona ben verdim ama.
Direkt kullandım. Bekleseydin 2 dakika bir <laughs> görseydik keşke nereye attığını.
Ani kullanmak istedim. Hani defans oturmadan kullanayım dedim.
Ha, anladım seni de istediğini. Enver Valencia son maçta 2 gol atmıştı hatırlarsan.
Evet.
Bu maçı getiren adam olmuştu.
Altay. Çok iyi çıkarttın be Altay. Hadi buradan bir atakla çıkalım. Diego Rossi. Rossi alacak topu benden dediğim anda bir fake attı Rossi. Çok iyi girdi. Rossi Novak'ın koşusu var. Novak'a güzel bir pas verdi.
Enver Valencia hadi.
Filip Novak içe kat etti. Filip Novak çok iyi sıyrıldı.
Vur.
Filip Novak, kaleci Volkan.
Zorlukları bilirsiniz arkadaşlar.
Kaleci Volkan Babacan. 10 kişiyle 1-1. Nereye gidiyorsun oğlum? <laughs> Crespo. Topa da baktı, gördün mü?
Evet evet. Allah Allah.
Oo, abi çok hızlı geliyorlar ha.
Abi kötü oldu. İşte abi şeyin sana bahsettiği penaltı değildir umarım. Vallahi değil.
Değil değil. Müdahale topa çünkü. Burak Kapacan. Mesut Özil. Mesut'tan Enver Valencia.
Hadi.
Enver Valencia. Top
Hadi devam et. Enver'de top. Novak alır o topu.
aldı da. Diego Rossi Enver Valencia'yı görür. Enver'den Rossi'ye güzel bir pas.
Diego.
Rossi topun dibine girer mi? Ah be!
Bir bekletseydin keşke.
Ah be!
Son dakikalar. Berabere kalacağız.
Ah be! Güzel pozisyonda ama ya. Attığı golü hatırlıyor musun? Rossi'nin hafta içinde aynı pozisyonda yine bir gol atmıştı.
Evet hatırlıyorum. Tam kaleye 5-2 yendiklerinde.
5-2 yendikleri maçta.
Aynen.
Aynı pozisyon be. Mesut al abi.
Ama dediğin gibi el var bence.
Kim Min-jae. Vur kafayı Kimmi. Vuruyorsun ama nereye vuruyorsun Kimmi? Onu da bir dikkat etsin. Daha güzel olur.
O KK.
OKK girdi.
Bir de koşuyor da.
Berkay, Kim Min-jae.
Abi nasıl stoper ya?
Nereye gidiyorsun der gibi. Enver Valencia.
Rossi.
Rossi, güzel gördüm Rossi'yi.
Offside değil. Rossi.
Niye öyle bir saçma sapan bir offside oldu? Offside değil daha.
Offside. Bakmadım ama sen offside.
Mahmut Tekdemir. Deniz Türüç.
Deniz Türüç.
Junior Fenerbahçe ya burası. OKK. Dikkat etmem lazım. OKK çok güzel bir noktaya döndü. Deniz Türüç, Filip Novak, Deniz Altay. Al hadi Altay.
Kurtarıyor. Ayağına gir. Bak Altay bunu yapıyor, gördün mü?
Neyi?
Havadan veriyor. Direkt dik atıp oyuncunun şeyine.
Çok güzel be.
Bir yatır onu.
Yatırayım mı?
Aynen.
Onu da yatırayım.
Vur buradan.
Bunu da yatırayım. İçe gireyim.
Hadi.
Ortaya açayım. İrfan Can, Volkan Babacan. Volkan Babacan.
Son pozisyon.
Gol olur ya. Ben umuyorum ya. Yapma. Öyle mi olur ya? Gol. Enver Valencia. İrfan Can. İrfan Can. Çok güzel gördü. Enver. Enver vurursa gol Volkan Babacan. Yapma be. <clears throat> Güzel de vurdum ama ya. 1-1. Sağlık olsun.
10 kişi olmamıza rağmen.
Yani 10 kişiyle güzel. Şuradaki penaltıyı kaçırmasam daha farklı olurdu da.
Çok hızlı kullanıyorsun.
Evet. Ani kullanmak istedim yani. Bundan sonraki maçımız kimle?
Bakmadım ben.
Zalai cezalı Giresunspor. <laughs> Zalay'ın yerine Serdar Aziz. Neredesin? Sevmedim.
Sağda.
Bir Sosa'yı oynatayım mı? Ne dersin?
Güzel.
Crespo'nun yerine. Bir görelim.
Kadro dışı yaptın ama.
He?
Crespo'yu kadro dışı yaptın.
O sıkıntı değil. Yedek zaten. Ve Giresunspor maçına. Giresun'da neler yaparız sence?
Yani bence yenersin ya. Çok zorlanacağını düşünmüyorum ama Giresun biraz fit bir takım.
Evet, onu diyorum sana zaten. Hani ondan dolayı.
NBA miydi o?
Dokara var.
Dokara aynı.
Bir de Fal var oyuncuları. Santroforlar yani. Neyse bu maç en azından 11 Balde.
Balde.
İrfan Can. İrfan Can'dan Sosa'ya. Sosa bir fake yapma Sosa. Kim Min-jae. Kim Min-jae'den Serdar Aziz'e. Serdar Aziz Sosa. Sosa'dan Mesut Özil.
Özil.
Mesut'tan İrfan Can. Abi niye böyle birebir de çok saçmalıyorlar? Filip Novak bırakmaz umarım. Bırakmadı da.
Isınma süreci var ya maça da.
Dimitris Pelkas. Dimitris Pelkas defalarca dönderdi. Çalımı da güzel attı.
Diarra.
Hadi Okan.
Aha, Okan unuttuk tabii ki.
Oo. Okan'ı unuttuk, Okan'ı. Osayi. Çok güzel.
Gel.
Mergin Berisha. Dimitris Pelkas.
El var hocam, el var.
Dimitris Okan Kocuk. Sakin alıyor topları Okan. Çok sakin davranıyor. Rahat oynuyor.
Oynasın oynasın.
Dokara. Dokara Kim Min-jae araya iyi girdi. Pelkas'a güzel bir pas çıktı. Osayi içeride. Osayi Samuel.
Çok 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 erken verdim.
Osayi Samuel vuramadı. Çok güzel aldı Kim Min-jae. Osayi'ye bırakır mı?
Var.
Osayi Samuel, Okan Kocuk.
Şaşırtmıyor beni.
Okan Kocuk kalesinde devleşiyor yine. Osayi'yi görmek istiyorum. Buradan bir golü olacak Osayi'nin ama tabii top gelirse. İrfan Can. Ne yaptı lan o bana? Vur lan Mesut!
Mesut Özil'e çok benziyor bir tane.
Mesut Özil! Beklemedin değil mi o ortayı?
Hiç beklemedim.
<clears throat>
Ve Mesut her zamanki sevincini yapıyor.
Şurada biraz kararsız kaldım. Atayım mı atmayayım mı diye koştuğunu gördüm.
Kim söyleme.
İrfan Can verdi.
Mesut'un Fener'e geri döneceğim.
<clears throat> Şu anda gitme şeyi var.
Nereye?
Yani Barcelona.
Ciddi misin?
Evet, öyle bir şey söylenti var yani. Flavio. Barcelona almayı düşünüyor. Sonra vazgeçtiler mi bilmiyorum ama tabii.
32 falan değil mi?
Yaşı mı? Evet, o civarlarda.
Hı.
İrfan Can.
Mesut'un Mesut olduğu dönem Arsenal'de.
Ne Barcelona?
Real Madrid'den farklı yani.
Real Madrid.
İlk takıma bence.
Dimitris Pelkas. Dimitris Pelkas.
Okan'ı bence iyi mağlup ettim. Bundan sonra gol yemez.
Yemez değil mi bundan sonra?
Yok. Millet bir kaleci yemin ederim.
Muhammed Gümüşkaya onlarda. Kiralık zaten. Mesut Özil. Pelkas'a verdi. Pelkas'tan Mergin Berisha. Ondan Sosa. Mergin Berisha tekrar koşar mı? Koştu da. Mergin Berisha tekrar Özil'i gördü. Özil içeri girer mi?
Şöyle.
İçeri girdi de. Ortasını açar mı? Açtı da Dimitris Pelkas.
Offside mi?
Yok, offside değil.
Korner Korner pardon.
Heh, korner değil. Şimdi buradan Attila Szalai Dukara.
Arkadaşlar oyunda yok.
Serdar Aziz yani. Filip Novak keser mi? Çok güzel de kesti. Güzel de kesti. Ben de alıştım artık, bak fark ettin mi?
<laughs> Boyu çok önemli olan.
<clears throat> Dimitris Pelkas bir sprint daha atar mı? Attı da muazzam da geçti.
Hadi.
Ortaya açar mı? Mergin Berisha. Mesut Özil indir Mesut.
Vur.
Mesut çok güzel de vurur Okan.
Şaşırtma.
Okan Kocuk. Şaşırtmıyor yani bizi Okan. Osayi'ye bir top. Osayi gelişine vurur mu? Osayi Samuel.
Ver bana bırak topu.
Bıraktım ama ya. Oynamadım bile ya.
Vur.
Olmazsa bu olur dedi Osayi. Çok güzel vurdu be. Serdar al o topu. Novak gir araya. Atağa çıkmalarına izin vermeyelim. Serginho. Serginho tehlikeli gidiyor. Aldı kanattan topu. Serginho iyi sıyrıldı. Serdar Aziz ortada inşallah müdahaleyi yapar dediğim anda Erik Balde golü attılar.
Bahsettiğimiz oyuncunun bu gol atması.
Yani o da ayrı bir parantez içine açalım onu. Mesut Özil. Mesut Pelkas. Takım biraz yavaşlamış sanki ya. Bana öyle geliyor.
Yok bence.
Ya da ben uzun süreden beri çekmedim ya.
Aynen aynen.
Onun biraz şeyi var. Sosa. Sosa kaptırma oğlum. Sosa, Mergin Berisha. Berisha'dan Mesut Özil'e. Mesut. Mesut çok iyi sıyrılır buradan.
Hadi.
Osayi görür Mesut.
Bayağı iyi vurdu aslında ya.
Bayağı da iyi güzel pas bıraktı da. Dimitris Pelkas. Pelkas bırakmıyor kanattan. Adeta bir sol bek gibi davranıyor yani. Osayi Samuel.
Hak etmiyor peki o davranışı.
Tabii ki de. Çok iyi oynuyor.
Bence yani çok efsane.
Attila Szalai. Dokara, Balde, Altay yapma Altay. Güzel. Güzel oldu güzel. Dimitris Pelkas.
Arkadaşlar bu arada Galatasaray Rebuild videomuzu izlemediyseniz hemen izleyebilirsiniz.
Sosa çok iyi döndü. Mesut Özil'e.
Ver Pelkas'a.
Mesut Özil Pelkas'ın koşusunu gördü. Pelkas. Pelkas içeri giriyor. Ortaya açar mı? Osayi Samuel. Top gelmedi Osayi Samuel'e. Mergin Berisha ilk yarı bitti.
Güzel.
İlk yarı bitti. 1-1. Acaba yine mi berabere kalacağız?
Bence berabere kalma. Okan çünkü.
Evet, Okan parantezi var. Mesut. Faul olması lazım. Faul. Çabuk kullandı Mesut. Oo. Böyle bu videoda sanki böyle hızlı bir oynamak istiyorum. Onun hatasıyla
Evet, onun hatasını çekiyor. Kay.
Serdar Aziz. Balde. Balde, Serdar Altay. Kaydım, diğer köşeye vurdu.
Evet, onu fark ettim.
Diğer köşeye beni yatırdı yani. Altay al oğlum. Hadi. Sakin çıkalım Altay. Ver Novak'a. Novak içeri kat et oğlum hadi. Güzel gidiyorsun. Filip Novak Dimitris Pelkas'ı gördü. Ondan Mergin Berisha.
Ver.
Mergin'den Mesut Özil'e.
Ver.
Mesut'tan İrfan Can'a. İrfan Can çok iyi girdi.
At şunu.
İrfan Can!
Gol.
Gol gol gol.
İrfan Can Kahveci attı golünü. Mesut Özil bir gol bir asistle oynuyor resmen. Çok güzel oynuyor Mesut. İrfan Can köşeye, yani Okan bu topu tutar diye düşündüm ama güzel mağlup etti.
Bence de. Ya etkili bir oyuncu ya. Ama ben sana dediğim gibi Özil'i bak kullanmanın faydalarını gördün mü?
Dokara. <clears throat> İrfan Can 6 maçta bir gol atmış İrfan daha.
Ciddi misin?
Vallahi.
Kötü değil aslında ya.
Yani bir orta saha olarak kötü değil.
6 maçta bir de.
Mesut Özil. Dokara, Nazım Sangare, İrfan Can. Girer miyim burada topu, alır mıyım? Aldım da.
Hadi.
Mesut Özil.
Ver.
Osayi Samuel'i gördüm.
İçeri hızlısın.
Osayi bir sprint attı. Osayi.
Ver ortaya.
Özil içeriye girdi mi? Mergim Berisha.
Berisha!
Mergim Berisha.
Mükemmel bir gol. Yani beklentilerimizi karşılıyor Mergim Berisha.
Çok güzel bir orta kesti ya.
Ama hatırlıyor musun transfer olacağı zaman ona yaptığımız şeyi?
Evet. Mergim Berisha. 3-1. Acısını çıkarttım resmen Trabzonspor şeyin.
Evet. Bayağı iyi yani.
Trabzon'un evet.
Aslında Trabzon derken
Kimle oynamıştım lan ben gibi?
Başakşehir.
He, Başakşehir <laughs> pardon. Arkadaşlar video karıştı.
Başak.
Mesut Mergim Berisha'yı çok güzel gördü. Mergim Berisha!
Oyunu bugün mağlup ettim şu defa.
Çok güzel be. Muazzam vurdu yemin ederim. Osayi. Bir tane desen atarsan eğer. Osayi Samuel. Osayi al oğlum topu.
Hadi. Abi ben kullanabilir miyim bana?
Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır. Sosa nerede? Sosa'yı almıştım değil mi ben Sosa'yı?
Evet, çıkar maalesef.
Jose Sosa. Jose Sosa vuracak buradan. Jose Sosa ayak içiyle de güzel vurur. Jose Sosa, Okan Kocuk. Okan iyi kurtardı.
Sağlık olsun.
Değişikliğimizi yapalım bu arada. Sosa'yı çıkartacağım. Ozan Ali. Diego Rossi, Pelkas.
Al al al. Kim alıyor sana?
Mesut Su alacağım.
Enver al. Bence Enver'i.
Mia Zayt.
Enver'i de koy bence.
3 değişiklik hakkını yaptım zaten. Mergin Berisha atsın ya. Gol. Gol kralında en azından etkin olsun biraz daha. Jose Sosa yani beklenileni veremedi. Dikkat ettin mi? Attila Szalai çok iyi kestin topu oğlum. Jose Sosa'dan Dimitris Pelkas'a. Pelkas'tan Mergim Berisha'ya. Ondan tekrar Pelkas'a. Pelkas çok iyi girdi. Çıkmadan da golünü atar mı? Dimitris Pelkas!
Dimitris Pelkas. Çok güzel bir gol.
Boks yapıyor.
Muazzam bir gol. Mergin Berisha asisti yaptı. Dimitris Pelkas çok iyi vurdu.
İlk attığı gol de vardı.
Enfes bir gol. Enfes bir gol. Dimitris Pelkas. İrfan Can. İrfan Can Kahveci gir araya. Oo, offside. Serdar Aziz. Serdar'dan Rossi'ye. Rossi'den Mergin Berisha'ya. Mergin Berisha İrfan'ı görür mü?
İrfan Can.
Ah be. Novak. İyi girdin araya. Al bu topu. Bu golü de atalım. Osayi Samuel. Aceleci davrandım ama Osayi aldı. Osayi Diego Rossi'yi görür mü?
Diego Rossi.
Diego Rossi. Ve maçı burada simüle ediyoruz. Diego Rossi. O da golünü attı. Osayi bugün 2 asistle oynadı. Ve 5-1. Yani sonuca geçelim.
Aynen.
5-1. Güzel.
5-1 zaten. Bu saatten sonra değişirse o skor
Güzel.
çok iyi oldu.
Çok çok iyi oldu. Arkadaşlar Fenerbahçe kariyerimizin videomuzun sonuna geldik. Ve yani Başakşehir maçı değil ama Giresunspor maçı çok eğlenceli geçti.
Bence Başakşehir maçı daha iyi geçti.
İyi geçti. 10 kişiyle iyi geçti.
Evet.
Videomuzu beğenip kanalımıza halen abone değilseniz sağ altta kanala abone ol butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler diliyoruz.
Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve diğer Avrupa Ligi ve Şampiyonlar Ligi son 16 turu FIFA 2022 serimizi de izlemeyi unutmayın. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Görüşmek üzere.